Bir gün annem ve babamla oturuyorduk. Ardından annem bana dönerek, "Tatlım, biz artık kendi işlerimizden çok sıkıldık. Artık eğlenceli işler yapmak istiyoruz" dedi. Ben de ona "Bu ne demek?" dedim. Babam ise artık eğlenceli işlere döneceğiz ve kendi işlerimizi bırakacağız dedi. İlk başta ne olacağını anlamamıştım. Ama sonra her şey ortaya çıktı. İlk olarak doğum günü partilerinde palyaçoluk yaptılar. Ama ebeveynler çocuklarının çocuklarının yüzlerini hiç görmediğini, aksi takdirde onların onlarla dalga geçtiklerini söylediler. Ve bir süre sonra palyaçoluk görevini bıraktılar. Ardından babam sihirbaz, annemse sahne asistanı oldu. Babam birkaç sihir numarası öğrenip okula çocukları eğlendirmeye gittiler. Ama annemin söylediğine göre babam sürekli deneylerde başarısız oluyormuş. Ve bu yüzden çocuklar onlarla dalga geçiyormuş. <laughs> Ve bu yüzden bu işi de bıraktılar. Ama bir gün sabah bir çığlıkla uyandım. Aa! Hemen kalkıp ebeveynlerimin odasına koştum. Odaya girdiğimde şok olmuştum. Babam gülüyordu. Ve annemin kaşlarından biri yoktu. Babamın elinde bir tıraş bıçağı vardı. "Baba, neler oluyor? Neden böyle bir şey yaptın?" diye sordum. Babam odanın köşesindeki kamerayı gösterip gülmeye başladı. Ha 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 ha. O an onların yeni mesleğini anladım. Onlar artık YouTuber olmaya karar vermişlerdi. Şakacı Aile isimli bir YouTube kanalları vardı.
Kanalın konusu babamın anneme şakalar yapmasıydı. Tabii bu, bu yüzden bazen ben de annemin yanında olduğum için ben de bu şakalara maruz kalabiliyordum. İlk videoları iki bin görüntüleme aldı. Annemin kaşının uzaması iki buçuk ay sürdü. Kanalı insanlara cazip ve çekici yapan şey babamın anneme yaptığı şakalarda annemin bu şakalardan haberdar olmaması ve canlı tepkiler vermesiydi. Bu şakalar ve tepkiler insanların hoşuna gidiyordu. Bizim evde kahvaltıları babam, akşam yemeklerini annem hazırlar. Devam edecek.